Ben Yağız Adam, yani ister istemez bu sürekli Minecraft tek blok ama modlu şekilde bug'da kaldı. Evet, harita yükledim ve harita ilk defa modluydu ve bakın artık ben kaç sürümündeyim. 1.18 beta. Neden 1.18 seçtim? Tüm seriler iptal oldu. Bu seri yeni olacak. Şimdi bazı modları biliyorum. İlk öncelikle modlarda hiçbirini bilmiyorum. Yani şu modları biliyorum ama tam olarak ne işe şu anda bak elindeki asa bir oyuna başladığınızda size bir asa veriyorlar ve şurada küreye tıkladığınızda asa verecek şimdi umarım. Ama ne verdi? Basic Electric Wand. Şimdi öyle modlar var ki yani çok güzeller. Şu anda bak bunları hep crafting table yapıyoruz. Şimdi şurada bir dur nerede ya? Tam burada şurada karşıda bir şey var. Bir de quest book var. Quest book'u açalım. Tutorial Indo biz İngilizce alacağız. Şimdi ben çoğunu yapmam gerekenleri biliyorum. Portekizce var mı? Yaşadım. Şimdi bizim ilk öncelikle aşağımızı kırmamız lazım. Onu almam gerekiyordu sanki. Hadi al. <gasps> Aşağı düştü. Şimdi ben bunu aslında Onur'a çekecektim. Sonra düşündüm ki yani biz aynı adada kalamayacağımızı düşündüm. Ve bu yüzden kendim çekmeye karar verdim. Ve bu şey böyle ne bileyim tadımlık olacak. Ben zaten genelde hep video anlamında buraları kıracağım. Şimdi oyun ilk öncelikle benden ne yapmamı istedi ona bakacağım. Ve tamam, Allah'tan yaşıyorum ki güzel başlangıç gibi görünüyor. Ya yeter ama ben dur. Birazcık alanımızı genişletelim. Şu anda küçücük bir alanda olmalıyız. Aslında tüm seriler ne yazık ki iptal oldu. Tüm seriler. Minecraft sadece sonra tekrardan başlayacağız bu arada. Yani onunla ilgili bir şüpheniz olmasın. Yağız Minecraft sadece Survivor'a devam edecek yani. Şimdi öncelikle ne yapsak bir düşüneyim. Şu karşıda bir yer var. Ben oraya giderim böyle. Ve aşağıya bir tane blok koymalıyım ki eğer aşağıda bir şey olursa oraya düşer. Şöyle hemen bir ağaç yapalım. Ağaç diyorum lan. Ne ağacı? Burada haritada map'te o kadar fazla mod var ki çoğu modu çıkarmak zorunda kaldım. Bakın öyle modlar var ki.
Sieve modu var ama Sieve modunun şöyle bir özelliği var. Şimdi bu topraklar bildiğiniz gibi şey ne desem. Bu sieve'leri koy, bu sieve'ler ne işe yarıyor? Ve sieve'in Türkçesi de süzgeç. Bu toprakları süzgeçten geçirince size kemik tozudur, işte fidan falandır veriyor. Şimdi sieve'in tekstürü biraz bozuk, hatta bazı şeylerin tekstürü bozuk ama çalışıyorlar. Onunla ilgili bir şey... Ben niye kuruyorum lan bunu? Neyse, onunla ilgili bir şey yapamadım. Bunun için özür dilerim. Yani niye bunu kırıcı gelmedi? Aşağı mı düştü o yoksa? Şimdi bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Oo. Oo. Kaç atlayabilirim. Aa, sandığı açmıştım. Allah'tan yok. Şimdi ben en ortaya kırmaya devam edeceğim tabi. Video durduracağım ve bu seri çerezlik atabilirim. Normal de atabilirim. Çerezlik derken yani böyle kısa. Şimdi ben ortaya bayağı bir kazacağım. Bu yüzden yani bayağı bir uzun sürecek. Ben biraz ortaya kazacağım. Birazcık bu adayı genişleteceğim. Ve şuraya gideceğim. Tabi orada video arası yapmayacağım. Şu anda video arasını hemen yapacağım. Ve son olarak size söylemek istediğim bir şey var. Kanalımız 200 abone ulaştı. Çok teşekkür ederim. Bununla ilgili özel video çekecek miyim bilmiyorum. Çekebilirim, çekmeyebilirim. Yani benim sağ solum belli olmaz. Neyse yani like at. Neyse yani sen bunu kısa anlayacaksın ama bir saat falan geçer belki. Hadi görüşürüz. Yani şimdi. Tamam, birazcık böyle kasıldım. Birazcık bayağı bir toprağım ve bayağı bir taşım var zaten etrafını görüyorsunuz. Ve bu ağaç hala büyümedi. Neyse, neredeydi benim yerim? <laughs> Nerede olduğumu unuttum. Dur, bura mıydı? Hayır. Alttan toprağı aldı. Ortaya belirtmek için sanırım taşlarına falan oraya çevirebilirim. Neyse bak, burası ortaydı. Aha, ağacın yanı ortaydı, evet. Aynen, burası orta. Ve şu ana kadar hiç düzgün bir şey çıkmadı. Hep böyle taş taş diye ilerledi. Ama zaten modlu Survivor'da birazcık, bir de burada Lucky bloklar da olacak ve ben şuraya gideceğim. Ben o sandıkta ne olduğunu merak ediyorum. Ve oradaki o alttaki demiri almak istiyorum. Genelde bu sandıklarda hep böyle çöp şeyler çıkıyor. Oha oha, oyun. Neymiş bu? Golden Egg Chilling. Chilling ne demek lan? İskelet, zombi, cadı, Rare bag, common bag, bir tane daha common bag. Common case kasaymış. Oh, 7 vuruyor. Ve spawner.
Oha. Elmas ton. Cidden. Bu kadar. Bu kadar mı yani? Ya daha ne istiyorsun? Common case. Güzel bir şey çıkacağını inanıyorum. Sanırım bunun içinde silah çıkıyor. Oo, ben zengin ben. Oyun bitti. 5 vuruyormuş. 7 vuruyor. 6 vuruyor. Common bag. Common bag'den güzel bir şey çıkar ya. Hadi hadi çıkar çıkar. Çöp bunlarla. Bir de sanırım bir tane farm kurabilirim. Oo, altın blok. <gasps> Dur. Oğlum diğer common bag nerede? Ben ikisini birden mi açtım? Olabilir. Bilmiyorum. Neyse dur ya, ben burada sandık sonra alırım. Burasıydı diye hatırlıyorum. Artık biraz böyle bir şeyler yapalım mesela. Bu bölümün amacı ne olsun? Bu bölümün. Aa. Cobblestone Sapling. Bu arada şu modu zaten bilenler bilir. Minecraft modu dur neredeydi? Seed modu. Oğlum seed modu burada değil mi? Oğlum seed modu nerede? Dur. Seed yazayım çıkar. Seed. Burada İngilizce de oynayacaktım. Çünkü İngilizce sana Lan niye seed modu yok? La seed modu vardı. Aa doğru. Bizim bunun için şu anda bilmiyorsunuz yani. Bilmeyenler de olacak. Minecraft Monster izleyenler bilir. Şu nerede lan? Köpek neredesin? Şu nerede o köpek? Ya bak bundan yapılıyor seedler. Onlar işte böyle zümrüttür, altındır diye gidiyor. Bu arada bizde olanlar bunu üretebiliyormuş. Olsun, ben sevdim bunu ya. Aa, merhaba. Ben taştan sapling yaptım mı? Yo. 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 Yo yalan. Yo yalan. Yapmamışım. Dur yapak mı? Doğru lan. Crafting table'a git. Crafting table. Table. Benim cobblestone sapling'i de şuraya koyacağım. Ve şu arkalarındaki de kıracağım. Kemik çıktı bu kemikten. Onu alacaktım biliyor musun? Neyse kalabilir orada şimdi. Şimdi ilk öncelikle bir şöyle yapalım. Ben böyle hiç sevmedim. Kemik tozu yapalım biraz. Ne? Bu ne? Bu ne? Elle kırılıyor direkt bu. E ne anladım ben? Ne çıkıyor bende? Aa, odun ve taş çıkıyor. Doğru yaz yani. Cobblestone ve odun. Ne bekliyordum ki? Ne? Ne oluyor lan? Hayaletler. Hayaletler. Bu bölümün başlığı. Bana yardım edin hayaletler. Bu arada dur, görevlerden bir şeyler yapalım. Ha, kuruk yap diyor. Şey makas mı? Öyle bir şey. Dur. Oğlum videonun niye işi çekiliyor lan? Kuruk yap diyor. Kuruk ne lan? Kuruk.
Aa, makas ha bu. Tamam, siz niye bana yardım ediyorsunuz cidden? Sapling'de bir tane alabilirim. Almışım. 5 tane almışım. Bunlar sadece taş yerine mi yarıyor? Dur dur dur, tamam. Şimdi o kuruktan yapalım bir tane de. Adayı genişleteceğim dedim, bu kadar genişletmişim. Ben de köpeğim biraz. Jet Common. Bu arada ben ne güzel şeyler kazandım 2 saniyede. Oyun bana yardımcı oluyor. Dur. Dur. Ne yapacağım şimdi? Çok heyecanlıyım. Dur. Dur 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 dur. Dur, demir yapabiliyor muyum? Coal. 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 Coal da buraya ekeceğim ve büyüteceğim. Kömür. İçici. Ben bu odayı geliştireyim biliyor musunuz? Ben tekrardan burada video durduracağım. Neyse hadi öldük. Neyse dur, hatta üstüne giyilebilecek bir şey var mı diye bakacağım. Bir şalkır çıktı. İhtiyacım var. Mod gerçekten bu arada çok güzel. Yakında bu arada bilgisayardan video çekmeye başlayabilirim. Görürsünüz artık. Bu arada kendime bir tane daha hesap açtım. Yeter yeter. Kim kırıyor lan? La bunlar dışarı atıyor. Buraya buraya buraya. Buradakileri kırın. Buradakileri kırın hayaletler. Ben kırayım şunları. Aa, cidden kömür mü çıkıyor? Ne bekliyorsun ya? Alayım ben şunu. Çıktı mı koal? Yok, koal çıkmamış. Aa, çıktı iki tane hem de. Neyse dur, hemen videoyu durdurayım, bir de ortaya kazmaya devam edeyim. Arkadaşlar bayağı bir kazdım bile kazmaz ettim. Bir de şu makası yaptım. Şimdi oyunun dediğine göre ben bunu kıracağım. Bak, kırdım. Uy, beğendim ben bunu. Oy, bunun tamam, şimdi oyun bana bir tane şurada barrel miydi lan o sieve yapmamı istedi. Dur. Bakalım. Quest 4 from level sieving. Evet, sieve yapmamızı istiyor. Peki sieve'i nasıl üreteceğiz? Ha. Sieve'i koyunca tabii ki de buglanacak. Onu da biliyorum. Yani tekstürü bozuk biraz. Biraz değil hatta baya. Ha, bize cıbık lazım. Cıbık. Cıbık. Cıbık yapak. Cıbık cıbık. Alttan ilk baştan. Cıbık. Cıbık. Cıbık yaptık. Cıbık. Burada kaç gündür video yapmıyorum ben, yeni fark ettim. Vay anasını. Dur, üstü olması gerekiyordu sanırım. Bunu üretebilirim değil mi artık? Oğlum, ürettirin lan artık. Aa işte siz doğru odunum yok.
Hı, sieve. Tamam ya, artık bunu ürettik bir tane. Oo, akşam oluyor. Neden şimdi akşam olsun? Bakın gördüğünüz gibi. Ama anlamadığım şey şu. Toprağa tıklıyorum. Bir şey gelmedi bak çünkü içi boş. Sadece toprak çıkıyor. Peki yaprak? Aa, yaprak bakın gördüğünüz gibi bir şeyler çıkıyor. Gördünüz mü? Elimden hiçbir tanesini almıyor. Çok garip. Peki onun normal kırası. Hiç mantıklı değil. Karanlık. Karanlık. Mesela bak kaktüs çıktı. Kaktüs. Kaktüs ne işine yarar ki? Neyse dur bir toprakları deneyeceğim çünkü ben de bayağı var. Çünkü zaten genelde topraktan bunlar çıkarılıyor. Ta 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 ta. Toprak güzel. Odun kömürü çıktı. Ben ne yapayım odun kömürünü kardeşim? Ben ne yapmayabilirim ki? Tamam. Oyunun sıradaki istediği şey ne benden? Hammer yapıp cobblestone'ları kırıp gravel'a çevirecekmişiz. Hammer. Bu arada bizim ipe ihtiyacımız var ve yün. Yün nereden çıktı lan? Kesin bundan. Dur dur oraya koymayacağım. Koymayacağım. He. Yün çıkar mı acaba bundan? Bundan mı yün çıktı aslında onu da bilmiyorum. Bakayım dur biraz. Yok. Ondan çıkıyormuş gibi durmuyor. Neyden çıkıyor lan? Tamam. Ben devam edek o halde. Ve akşam oldu. Ben nerede uyuyacağım? Bu çocuklar nerede uyuyor? O ne? Yeah, yeah. Alayım ben. O aşağı mı gitti? Neyse yapacak bir şey yok. Şu bug'ı bir şekilde düzeltmenin bir yolunu bulacağım. Olmazsa bir mod çıkarırım. İşte bunun oyun çıkmıyormuş. İp çıkıyor mu bari ip? Şeker kamışı var. Yeriz. Şeker kamışı. Dur şunu alayım. Heh. Yeah. Yeah boy. Ne şu makasla biraz daha kırayım. Peki bu meşe yaprakları ne işime yarayacak? Meşe yaprak dur. Bu oyunun sıradaki sen ne benden? Dur. Aa. Dur. Dur tıklayamadım ki. Yeah, yes. Small mob farm. Mob farm yapmamı istiyor evet. Crab power, Roosters Sand power in 30 blok radius. 30 blok ne ya?
Ha, jeneratör falan yapmamı istiyor benden. Neyse onları çeviririm. De wooden barrel ne abi? Barrel. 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 Toprak koyayım içine ya kanın yer. Şey ya, bu şey modunu bak. Bunu nasıl üreteceğiz? İnanmıyor musunuz? Bu biraz beklesin. Daha bence video bitsin. Hatta ben şöyle son kez böyle bir yapayım. Buraya ben sonra güzelleştirmiş. Şuradakini alacağım. Amin. Birazcık da kıracağım. Belki önemli bir şey çıkar diye. Gösterebileceğim. Ben alta %100 bir blok koymalıyım. Neyse bir ölelim. Öldük. Nereydi şu? Her zaman sieving yok. İp neyden elde edeceğiz ki? Yünüm var da ben bunu yünü nereden elde ettim? Nasıl uyuyacağım? Ne zaman uyuyacağım? Aga be. Aa, çimen çıktı. Keşke. Keşke ne? Keşke sonra işte. <coughs> Benim şimdi öksüresim geldi. Kırak birazcık daha. Şöyle gır gır gır. Burada bu ağacı kıracağım ama şimdi değil. Öyle bir şey çıkar diye bu arada gösteriyorum. Yani videoyu şu an kadar bitirmiştim. Neden? Neden ben? Neyse. Bu kez biz sıradaki bölüm ne yapabiliriz bilmiyorum ama siz isterseniz yaparız yani bir şeyler. Sieve dur lan, ben zaten sieve üretmiştim. Bir an kendim tekrardan sieve üretecektim. Bu arada arkadaşlar bak dediğim gibi sieve burada düzgün görünüyor ama tekstürden kaynaklı vay köpekler. O zaman ne yapalım yani, bu videoyu bitirelim burada, ne yapalım? Aga. Aa bak su oldu, gördünüz mü? Ama ben bunu nasıl alacağım çünkü kovam yok. Neyse umarım sıradaki bölümler demir falan elde edersek yani bir şeyler yaparız. Burada pebble ne? Pebble, pebble, pebble. Aa, taş üretebiliyormuşum pebble'larda. Ve bunlarla stone barrel yapılıyor. Lava konuluyormuş içine. Ha, lava üretimi için konuluyormuş. Ya ben nasıl bir zekayım? Neyse bari şunun içine girebiliyor muyum? Ben neyi deniyorum ya? O zaman durun. Ben şunun üstüne bir atlayabilirim. Hop. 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 Dur. Atlayabilir miyim ağacın üstüne? Ağacın üstüne atlayacağım. Tamam. Atlayabilir miyim şimdi? Tüh. Gitti. Şimdi bir daha yapsam. He.
Hadi. Ben ne deniyorum ya? Neyse, onun üstüne çıkmak istiyorum yine de. İki bloğun üstüne çıkabiliyorum. Vay. Neyse, ben direkt üstüne çıkayım şöyle. O zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bence çok güzel bir videodu. Ho, ho. Aşağıda bir şey olmaması ihtimaliyle. Şimdi bu seriyi severseniz devam edeceğim. Zaten ben çok sevdim bence. Yani baksanıza böyle asalı masalı çoğu modu biliyorum. Ve bildiğim kadarıyla sevmeye devam edeceğim. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like edin. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman Yağız'la görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yağız adam görüşürüz.